Bilgi Sarmal Yayınlarından farklı bir türev çözelim. Bir ürünün satış fiyatı S, alış fiyatı A olmak üzere S ile A arasında böyle bir eşitlik verilmiş. Ürünün alış fiyatı dört lira olduğu anda, yani A dört olduğu anda alış fiyatının anlık artış hızı, yani arkadaşlar alış fiyatının zamana bağlı anlık değişim hızı sıfır nokta beş T L bölü saniye. Bu anda bu üründen yirmi tane alan birinin elde ettiği karı istiyoruz. Şimdi karı nasıl buluruz? Satış fiyatından alış fiyatını çıkartarak. Bakın satış fiyatı da zaten bize verilmiş. Dolayısıyla kar fonksiyonunu şu şekilde ifade edebilirim. Satıştan alışı çıkartırsam A kare artı kök A eksi A. Ama ben bu üründen yirmi tane satıyorum. Dolayısıyla bunu da yirmi ile çarptım. Karı da K harfiyle göstermiş olalım sevgili arkadaşlar. Tam bu anda karın değişim hızını arıyorum. Her iki tarafın diferansiyelini alıyorum. D K bölü D T diyorum. Eşittir yirmi tane. Şimdi buranın A'ya göre türevini alalım. iki A artı kök A'nın türevi bir bölü iki kök A eksi bir, tabii ki A'ya göre çalıştık. D A bölü D T olmuş oldu. Şimdi D A bölü D T'nin sıfır nokta beş olduğunu biliyorum. Bakın ben bunu arıyorum. yirmi çarpı A'nın da dört olduğu anda çalışıyorum. Yani A yerine dört yazdım. sekiz, dört yazdım. iki, bir bölü dört eksi bir oldu. A'nın T'ye bağlı değişim hızı neymiş arkadaşlar? sıfır nokta beş yani bir bölü ikiymiş. Bunlar gitti on oldu. Buradan yedi artı bir bölü dört yirmi sekiz, yirmi dokuz bölü dört ile onu çarptım. Bakın ondalık sayı olarak istiyormuş. iki yüz doksan bölü dört oldu. yirmi dokuzda dört yedi kere yirmi sekiz, onda da iki buçuk kere, yani yetmiş iki buçuk. Dolayısıyla aranan cevap Bursa'dır diyebiliriz arkadaşlar.